Herkese merhaba arkadaşlar, ben Redeyedeluxe. Bugün sizlere <clears throat> önemli bir duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. <sighs> Acı bir durum. Hypixel'le ben ban yemişim arkadaşlar. Böyle kısa bir video olacak. Ya da buna video denmez. Şu an Mineplex'teyim, Hypixel'lenecektim. Yeni skinimle karşınızdayım. Dudakları ruj sürmüşe benziyor ama olsun. Neden ban yemişim? Solo'da takım olmuşum ben. Ne zaman olduysam. Bir gün boyunca ban yedim arkadaşlar. Normalde ben bugün Skywars atmayı düşünüyordum. Olmadı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Oha! Oha! Yuh! Şimdi ben yaptım, ben yaptım, ben yaptım. Oha, a. Adamla iletişime giriyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, ban yemişim. Ban yiyişimin sebebi ise buradan buraya Triangle Knight Assassin Mage. Takım olmuşum. Ben ne zaman takım oldum onu bile bilmiyorum. Takım olmuşum ben. Ben takım makım olmadım. Ve bir kere çektik. Ayıttım sandım. Bir kere zaten Skywars videosu çektim. Buradan da eğer görüyorsa yetkili Türk şeyler. Adminler mi diyeyim, moderatörler mi diyeyim. Bir tane admin olur mu? Aynen öyle. Ban yemişim. Oha, uçurdu beni. Ban yemişim. Ben banımın rica ediyorum. Kalkmasını istiyorum. Çünkü ben girmedim. Ben takım makım olmadım. Zaten hesabımı bir tek ben biliyorum. Başkası bilen yok. Şifresi mifresi ben biliyorum. Öyle işte. Bu videoyu da böylece sonlandırmış olalım. Arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Aynı şey. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Yanlışlıkla F6'ya tıkladım arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. 5 saat sonra banım açılırsa yarın veya bugün böyle gece 1 gibi falan Skywars gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.